Merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda kar yengeğim var. Buna bineceğim. Okula gidelim. Size birkaç özellik göstermek istiyorum. Tabii benim param çok yani. Böyle bir tane karakter yaptım. Kar yengeğimin üstünde gidiyoruz arkadaşlar. Hemen. Böyle şu taraftandır. Arkadaşlar şu an çok hevesliyim çünkü kar yengeğimi 5 yapmıştım ve şeye bırakmıştım işte. Çünkü daha falan hiçbir şey yapamıyordum. Artık kar rengimin üstüne binebiliyorum. Diğer eşyalara hiç gerek yok arkadaşlar. İsterseniz gösterebilirim şöyle. Bakın mavinin şeyi var burada. Rainbow Friends'te hani vardı ya. Rainbow Friends'te bir tane mavi oyuncak bu işte. Arkadaşlar bir de böyle hayvan üstleri var. Bunları da alabilirim. Ha, hayvan üstleri değilmiş, hayvanlarmış. Burası hayvan satıcısıymış ama bir şey diyeceğim, ben bunun üstüne binebiliyor muyum? Binemiyorum. Keşke şu alırsaydı yani, pahalı neden olduğunu bilmiyorum. Evet arkadaşlar şöyle şeyler varmış. Ben bunları aşırı beğendim. Bir de isterseniz buraya bakalım. <coughs> Lol bebeğimiz var. Bunlardan şeyler de var. Şunu alabiliyordum ben en son da 10 şeyim yok şu an. Arkadaşlar şimdi ben böyle her yere giriyorum. Kar rengiyim de çok tatlı, gördüğünüz gibi bana bakıyor. Tabii bir tane hediye gelmiş, ona bakalım, toplayalım. Yani tabii bunlar ucuza gelmiyor. Haftalıkta da varmış. Bir tane şunu göndereceğim.
Cansu.
Neyse gelmedi.
Cansu. Annem sade makarna mı yiyor?
Telefonda ne istiyor? Aa, şirinli şey varmış.
Salçalı yiyor mu?
Şuraya baktım. Buraya da bakayım. Ne var ki? 5 tane bir sürü PKX'de hayranı falan gelmiş. Böyle şeyler gelmiş arkadaşlar. Böyle şeyler veriyor. Yanında eşya alabilirsiniz yazıyor. Bunlar çıktığında böyle eşya satılabiliyor yani. Bunlardan benim bayağı şeyim var. Tabii 3 tane gelmiş. Buradan neler gelmiş ona bakalım. Tabii bir aşağı bakalım. Şurada 2 tane şey gelmiş. Buradan bir tane pet çıkacak. Biliyordum galiba bunu çıkacağım, bilmiyorum. Arkadaşlar benim bir tane pet daha çıkacak. Evet biliyordum. Pet çıkacağını. Böyle petler çıkıyor. Ve şöyle bir tane bir şey eşya. Unicorn çıkacakmış. Ben bilmiyordum. Böyle değişik bir unicorn çıktı. Bu unicorn bende vardı da onu yanlışlıkla ben satmıştım. Satmıştım da göndermiştim.
Neyse. Şundan biz geziyoruz. Pizzacı olmayacağım. Yeni şeylere bakacağız biz. Böyle her zıplayalım. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bir sürü şey var. Hemen şöyle atlayabilirim aslında. İyiymiş. Ben hemen bir tane balon alacağım. Hangi balon çıktı? Kepiş. Neyse. Şeyimin içine koydum. Bende bir sürü şey var. İsterseniz şunlardan birini de alabilirim ama almayacağım. Petler gözüm küçüldü. Bunlar bekleniyormuş. Buradan çıkabiliyor muyum? Çıkabiliyormuş. Bir dakika. Bunlar bekleniyor. Benim petim de var da üstüne nasıl bineceğim? Yok, petimi bilemiyorum. Aa, petim yıkanmak istiyordu ya. Ne oldu? Çıkalım şuradan arkadaşlar. Yıkanmak istiyormuş. Hemen ben şunu yıkamaya götüreyim. Ben yapacak yerim yok arkadaşlar ama ben bunu değişik bir yerden götüreceğim. Hemen ilk üstüne bineyim de götürelim arkadaşlar. Üstüne bindim. Hemen yeri bulmaya çalışacağım. Şu ortalarda bir yerlerdeydi. Ben her yeri kontrol etmiştim. Çok mutsuzdum. Banyo baktı gelince ben bir yer bulmuştum. Orada yıkanıyordu. Benim köpeğim tabii ki de bende bu vardı ama daha küçüktü. Arkadaşlar size bir tane şey anlatayım. Daha küçüktü bu. Ben de böyle burada dolaşırken bir tane ayı evi bulmuştuk. İçinde uyuyabiliyordu. Bir de böyle banyo yeri vardı. Ben de oraya görünce oraya giderim diye düşünmüştüm. Sonra bulamadım diye çok üzülmüştüm ama bulmuştum. Şimdi tekrar aramam gerek çünkü unuttum. Tabii onu birkaç kere hatırlamıştım ben. Tabii şunu zıplayayım arkadaşlar. Çünkü bunlar çok zıplamıyor. Köpücüğümü bırakacağım. Bakın bunlar nasıl zıplanıyor. Gördünüz mü? Böyle böyle zıplanabiliyorsunuz. Çünkü benim bir tane şeyim var. Zıplama şeyi aldım. Nasıl arkadaşlar? Gördünüz mü? Zıplama şeyim var. Böyle zıplama şeyim olduğu için şanslıyım. Her yerde uyuyabiliyorum ama her yerde zıplıyorum. Arkadaşlar kahverengimin üstünde gidiyorum. Zıplayınca ne küçük zıplıyormuşum. Arkadaşlar biz evimize gidelim. Hemen şuradan ışınlanalım. Evim şurada galiba. Evimiz nerede arkadaşlar bizim? Yok mu? Evimiz nerede? Arkadaşlar biz hemen şuradan evimize ışınlanalım. Burada bizim evimiz yok. Şuraya bir etraf kontrol edeceğim.
Bir tane obje çıkıyordu. Arkadaşlar bakın evim yok. Bir dakika. Benim evim nerede ya? Arkadaşlar evim yok. İşte önünde durmuş muyum hemen şuna. Neyse bir şeylerim var. Nelerim varmış bakayım. Zafer değiştireceğim. Arkadaşlar şimdi benim bir sürü yeni şey eşya var. Ben birkaç eşya alıp kendimi değiştireceğim birazcık. Çünkü berbat duruyorum. Ha, bana öyle geliyor. Arkadaşlar bu da olabilir mi? Bu da olabilir mi? Bunun şeyi varmış yani kızmış. Bu kız için. Bu da erkek için. Arkadaşlar keşke şunlardan birini alabilsem diyorum ama alamıyorum çünkü param yok. Keşke bir tane 999 liram olsaydı da şunu alsaydım. Neyse 60. Aa, pet varmış şöyle. Ne bileyim yani bir sürü eşya gelmiş. Şunlar da gelmiş bakın. Yeni böyle şeyler gelmiş bir sürü. Bir tane pet şeyi aldım ben galiba. Emekli. Arkadaşlar benim bir de bebek de var. Böyle şey var arkadaşlar. Şuradaki şeyi çıkartayım ki siz çok paralısınız. Yani sizden hiçbirinizden alasım yok. Alasım var da alamıyorum. Çünkü çok pahalısınız. Benim bu kadar param yok. Arkadaşlar benim bir kıyafet aldım. Bilmiyorum. Noel yerinden almıştım. O yüzden başka bir kıyafet seçmeyeceğim. Çünkü Noel'e uygun şeyim var benim. Arkadaşlar ayakkabı alacağım. 999 liram olsaydı da şunu alabilseydim. Ama alamıyorum çünkü çok param az. O yüzden alamıyorum. En alta ineyim. Neymiş 40 şeymiş ya. <clears throat> Şöyle uçma şeyli bir şey vardı ya. Bu. Bakın arkadaşlar görüntüsüne bakın, görüyor musunuz? Ama ben de hiç olamadı. Çünkü hiçbir zaman bu kadar para biriktiremedim. Keşke olsaydı diyorum ama param yok. Şu en çok olmasını istediğim bu. Diğer olmasını istediğim de bu. Ama arkadaşlar her zaman öyle diyordum. Ama hiçbir zaman alamadım. Param yoktu. Bir zaman öyle param vardı. 1000 liram vardı ama o kadar ona para veremedim. Ama ben üzgünüm ona para vermediğim için. Emzik var arkadaşlar, gördünüz. Şöyle kedici bir tane maske var. Başka maskeleri de kontrol edeceğim. 10 liralık var ama ben 10 liralığa kedili şey alacağım. Çünkü ben kedileri çok severim. Arkadaşlar şimdi paramız var baya. Bir şeyler alasım var. Bakayım neler varmış maske olarak. Şöyle kedicikli bir şey var. Onu alabilirim aslında da şöyle bir şey alabilirim. Şöyle bir şey.
Ben şunu almıyorum ki. Şunu alayım. Yok, bunlar kötüymüş. Almayacağım hiçbirini. Şöyle bir tane kanat alsak. Zaten bu kanat bende var da. Arkadaşlar yani bunları almaya gerekecek bir şeyim yok ve almak istediğim şey yok şu an burada. Arkadaşlar ben şunu istiyorum bakın. Ama kırık şey ve hiç yok. Hiç de olamayacak gibi duruyor. Yani. Bir şey alamadık. Karakterimiz normal durdu. Eldivenimiz de var. Ben bunu şeyden almıştım. Çünkü başka eldivenim yoktu. Şu yeşilliği beğenmedim. Beğenmiştim. Şimdi güzel durmuyor çok ama hemen oyun yerine gidiyorum ben. Arkadaşlar pıt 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 diyoruz. Böyle eğlenceli bir tane video çekmeseydim. O yüzden bu oyuna geldim. Bakın arkadaşlar ben çünkü şey vardı ya. Şunlardan keşke alabilsem bir kere. Ben neredeyim daha? Şurada mıyım? Aa, şu peti alacakmışım daha. Şu peti alabilir miyim? Aa, aldım arkadaşlar. Alıyorum şimdi peti. Pet miymiş bu? Aa, kesilmiş. Neyse. Bu neymiş? Arkadaşlar tekrar geldik. Arkadaşlar orada bir şey aldık da ben ona bir kontrol edeceğim. Aa, galiba mini böyle pet süsüymüş. Evimiz yok şu an. Süsleri nereye yerleştireceğim bilmiyorum. Evimiz var galiba. Bakayım. Aa, Sunus evim var işte. Arkadaşlar ev burada. Evim. Böyle içine girdim. Arkadaşlar evim çok dolu bakarsanız da. Tabii o kadar dolu değiller ama benim şarkı alanı falan var. Bir yere böyle fazla para yapmıştım. Süpürgemi de çekeyim. Arkadaşlar burada süpürge de var. Şundan da var. Şu şeyi beğenmedim ama. Arkadaşlar evinizin süsü için yani şey bir şey diyemezsiniz çünkü ben koydum. Her yerde buzdolabı da şurada sıkışmış. Yani her yeri ben yaptım. Arkadaşlar el emeği yani bu kadar oluyor. Şimdi biz evimizin içini görüyorsunuz arkadaşlar. Bana birkaç eşya verildi. Onlara da bakacağım. Neredeler onlar? Mobilya falan var. Böyle bir tane şeyim var benim. Onu görmek istiyorum. Bir tane sorun işareti çıkardı. Onu çıkmadı. Şunlardan verdi bana. Yok, bunlardan vermiş ama bunlardan vermiş. Tamam, şunlardan varmış. Ben alabilirim aslında ama almıyorum. Neden? Alabilirim arkadaşlar, alayım mı? Ben bir tane alayım bence arkadaşlar. Nerede? Şunu.
Ne olursa yani. Ama değmez arkadaşlar. Bakar mısınız? Yani değmez. Şuradan bende vardı. Neden 40 lira? 40.